Hepinize selamlar. Uzun süredir kendimi göstererek bir video yapmıyordum. Dedim ki bu seferki liste videom bari kendimi göstererek olsun. Evet, yine bir liste videosu çekiyorum. Peki nedir bu liste diye soracak olursanız, benim için gelmiş geçmiş en iyi yerli komedi dizisi listesi. Şimdi neden böyle bir liste gereği duydum? Televizyonda o kadar çok e, ambiyane tabirle yersiz uzun yerli dizi var ki komedi dahi olsun, drama dahi olsun, ne olursa olsun bu dizileri izlerken insan baygınlık geçiriyor. İster istemez insan böyle geçmişe, geriye dönüp sevdiği dizilere bakıp ulan bunlar ne kadar güzel dizilermiş gerçekten, keşke bunlar gibi diziler olsa da, keşke bunlar gibi yapımlar olsa da bunları izlesek demeden edemiyor. Yani şu an bakıyorum komedi dizisi ne var? Elle tutulur. Hiçbir şey. Olanlar da zaten iki saat ve üzeri olduğu için komedi dizisinden çok işkenceye dönüyor. Açık ve net yani. Komedi dizisi değil, başka bir şey oluyor. E, hal böyle olunca da insan diyor ki keşke zamanımızda izlediğimiz komedi dizileri veya başka diziler de olabilir. Olsa da onlar gibi yapımlar izlesek diyor ama o yok maalesef. Yani şu anki dijital platformlarda bile yerli güzel komedi dizileri doğru dürüst yok. Ben de dedim bari bir liste yapayım. İzlemeyen birileri var ise eğer bu dizileri belki izlemek ister. Kesin bunları da izlemeyen kalmamıştır ama kesin ve adım gibi eminim şu an bu sayacağım on iki diziden en az bir tanesini bilmiyorsunuz. Aa bak adımı şuraya yazıyorum. En az bir tanesini bilmiyorsunuz. Veya izlemediniz. İşte o yüzden hemen sizi listeye alayım ve siz de bakın nelermiş bu diziler. Ve bu arada on iki tane dizi var ve on ikiden bir numaraya doğru, en iyiye doğru, benim için en iyi, en iyi diziye doğru yolculuk yapacağız. Liste bu şekilde ilerleyecek. Başlayalım. Şimdi on iki numaramda e, hangi dizi var diye soracak olursanız Hayat Bilgisi. Hayat Bilgisi aslında e, Gani Müjde'nin kaleminden çıkmış güzel bir dizi. O dönem ilk çıktığı zamanlar, ilk bölümler gerçekten dizide böyle bir, ne diyeyim size, böyle bir Hababam sınıfı, işte hmm, yaramaz bir sınıf e, çekiciliği vardı. Bir de herhalde o dönemde yayınlanan dizilerin sürelerini de göz önünde bulundurursak e, Hayat Bilgisi gerçekten izlenebilitesi fena olmayan diziydi. Çocukken ben açıkçası, yani çocuk sayılırdım Hayat Bilgisi yayınlandığı dönemde, ya da genç diyelim, erken diyelim. Yani televizyonda onu bekler izlerdim yani ve her izlediğimde de keyif alırdım. Öyle güzel bir diziydi.
Ve Feridun Düzağaç'ın Boş Ders şarkısı o diziyle o kadar özdeşleşti ki gerçekten Boş Ders şarkısı artı hayat bilgisi, yani eşittir hayat bilgisi gibi bir şeydi benim için yani o şarkı. Ne zaman o şarkıyı duysam veya denk gelse, aa hayat bilgisi dizisi derdim yani. Direkt o dizi gelirdi aklıma. Keyifli bir diziydi ya. Vallahi gerçekten güzel bir dizi. İzlemenizi tavsiye ederim eğer izlemediyseniz. Ve <clears throat> on bir numara. on bir numara T R T döneminde yayınlanmış, hafta içi her gün yayınlanmış otuz ila kırk dakika, taş çatlasın yani kırk dakika olduğunu bile hatırlamıyorum. Güzel bir diziydi. Neydi bu dizi derseniz size tek bir cümleyle özetleyebilirim onu. Yırttık abicim, yırttık. Tabii ki aklınıza geldi hangi dizi olduğu. Ayrılsak da Beraberiz. Ayrılsak da Beraberiz gerçekten T R T döneminde, yani T R T dönemi demeyeyim de T R T birde yayınlanan en güzel yerli komedi dizilerinden biriydi. Orijinal içeriği vardı bir de. Yani düşünsenize aynı evi paylaşan boşanmış iki insanın komik maceralarını anlatan değişik bir diziydi ve gerçekten keyifli bir diziydi. Yani keşke e, yeniden yapılsa diyeceğim ama yeniden de yapıldı zaten. Hakan Bilgin ve e, başka bir kadın, adını unuttum da Ayşecan, belki de hatırlamıyorum adını. Tekrardan A T V yapılmıştı ama tutmamıştı be abi ya. Ya süresinden ötürü ya zamanından ötürü çok da ilgi çekmemişti. Hakan Yılmaz'la Janset'in olduğu dönem ki o hali, ilk halleri daha güzeldi. Sonraki versiyonu yok abi, olmamıştı. Yani Ayrılsak da Beraberiz eğer izlemeyen biri varsa kesinlikle o karakterlerin hatırına, o dizideki güzel komedinin hatırına <laughs> düşündükçe işte ne bileyim Dijital Bilal, işte ne vardı başka ya, Yırtık abicim Feridun, Profesör vardı bir tane. İşte sürekli didişen kaynanalar vardı. Biri Fransızdı, biri diğer şey yerel bir e, yerel diyeyim ne diyeyim Türk adetlerine bağlı bir kaynana. Bunların sürekli atışını. Güzel diziydi ya vallahi bak düşündükçe arada böyle bakmak lazım. <laughs> Ve on numaraya gelince ya on numara aslında gerçekten çocukken izlediğimde güzel gelen bir diziydi. Şimdi geriye dönüp baktığımda bu kadar güzel gelir mi, bu kadar şey yapar mı bilmiyorum ama çocukken Kanal D'de bu dizi çıktığında hani bayıla bayıla izlerdik. Tabii ki Ruhsar, yani Ruhsar gerçekten güzel bir diziydi abi ya. O dönemde yayınlanan orijinal fantastik bir diziydi yani ve iyi bir komedi dizisiydi. Her ne kadar sonlara doğru artık son sezonlara doğru işin ne derler e, boku çıksa da yine de izletiyordu kendini ve ben o dizinin sözlerini, müziğini, yani jenerik müziğini ezbere haladan da ezbere biliyorum yani. İşin komik tarafı o derece aklımda kalmış, o derece kafamda yer etmiş. Güzel bir diziydi ya Ruhsar'da. İzlemeyen birileri varsa böyle ne bileyim yemek yerken işte bir işte uğraşırken alttan açıp izleyip bakabilirsiniz, keyfini sürebilirsiniz. Gerçekten güzel bir diziydi yani çünkü.
Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. Ne diyeyim yani, bak şarkının sözleri direkt. Neyse abi, saçmalamadan hemen bir sonraki diziye geçeyim. Ve bir sonraki dizimiz ise Gülse Birsel'in yazdığı A T V'de yazıp e, bizlere sunduğu ilk dizi deneyimi. Gak'tan sonra zaten ben diyordum bu kadında bir iş var diyordum. Gerçekten daha Gak metinlerini yazarken ben onun kitaplarını da okudum bu arada. Gayet ciddiyim, hala <laughs> ciddiyim, velev ki ciddiyim kitaplarını da tavsiye ederim. Kalemi güçlü bir kadındı ve dizisi ilk Gülse Birsel dizi çekiyor, yayınlanıyor dediğinde daha çocuğum, düşünsenize yani daha o dizinin yayınlandığı zamanları düşünün. Oturup daha ilk bölümünü böyle merakla izlemiştim ve bayılmıştım. Gerçekten güzel bir diziydi. Ama sonlara doğru böyle bir zorlamaya sanki gitmeye başlamıştı. Karakterler işte ne bileyim çıkıyordu. İşte Şehsuvar'ın yerine Sarp Apak gelmişti falan filan. Ve hatta dizi bir, bir zaman sonra sadece bir karaktere yüklenmişti. Burhan Altıntop karakterine yüklenmişti. O yüzden hani biraz acaba zorluyor mu falan filan demiştim. Ama her şekilde her durumda izleniyordu, izlettiriyordu kendini. Ve Ata Demirer'in olduğu dönemler benim için çok daha güzel bölümlerdi. Sonradan çıktı, geldi, gitti, bir şeyler oldu falan hatırlamıyorum bile bakın yani o kadar aklımdan çıkmış. Yani o dönemler gerçekten o dizi benim için muhteşem bir şeydi. İzlemeyen birileri kalmış mıdır? Bence kalmamıştır. Yani çoğu insan bu diziyi yalayıp yutmuştur bile. Çünkü gerçekten Avrupa Yakası o döneme damga vuran dizilerden biriydi. Gerçekten iyi bir diziydi. Ama neden on numara derseniz? Çünkü benim için ondan çok daha iyileri var. Pardon, Avrupa Yakası dokuz numaraymış. Liste biraz karıştı. dokuz numara. Şimdi sekize geçiyoruz. Hadi bakalım. sekiz numara ise tabii ki Show T V'de yayınlanan zamanın güzide absürt ve karakterleriyle dikkat çeken bir diziydi. Sıdıka. Gerçekten Sıdıka dizisi o dönem çok iyi bir komedi dizisiydi. Açıp izleyip bakın. Diyeceksiniz ki ulan bu dönemde yapılmış nasıl değişik, orijinal bir içerik diye kendinizi söylenirken bulacaksınız. Çünkü gerçekten Sıdıka dizisi iyi bir diziydi. Karakterleri olsun, e, diyalogları olsun, bir absürtlük vardı. Sürekli altında bir absürtlük yakıyor, yatıyordu. Güzel yani diyordunuz ki lan nasıl bir dizi? Yani karikatür, bildiğin karikatür okuyordunuz sanki diziyi izlerken. Sanki açmışsınız bir komedi, bir karikatür serisini okuyor musunuz hissine kapılıyordunuz. Çünkü o derece öyle bir diziydi. Öve öve bitiremem aslında Sıdıka'yı ya. Gerçekten e, izlemeyen birileri varsa, ki Sıdıka'yı da izlemeyen insan olduğunu sanmıyorum. Öyle özellikle benim yaşımdaki insanlar Sıdıka'yı zamanında izleyip hatta şimdi böyle hafızalarını yoklayıp evet ya böyle böyle işte karakterler vardı, işte Samim vardı, onun karate hocası vardı, ne bileyim yani çok cins karakterler vardı.
Karate hocasının da tek öğrencisi Samim'di bu arada, yani sürekli beceremeyen. Keçi boynuzu muhabbeti de vardı sanki o dizide ya. Ya hatırladıkça gülesim geliyor. Gerçekten orijinal bir diziydi. Keşke tekrardan yayınlansa, tekrarı olsa. Gerçekten bir dijital platforma bu dizi uyarlansa güzel olmaz mı ya? Ha? Geçelim yedi numaraya. Şimdi yedi numaradaki dizi aslında şu ana kadar saydığım dizilerden çok da güzel sayılır mı bilmiyorum ama ben de ne bileyim izlediğim dönemle alakalı olabilir. Belki oyuncuların hatırı olabilir. Benim için iyi bir diziydi. Bu dizilerden daha iyiydi. Yeter Anne. Özkan Uğur'la Suna Pekuysal'ın, rahmetli Suna Pekuysal'ın oynadığı bir diziydi. A T V'de yayınlanıyordu sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. O dönem zaten sitcom savaşları vardı yani. Yeter Anne de o dönemde yayınlanmış bir diziydi. Ben her izlediğimde Uğur Özkan'ın o çileden çıkmasını, sürekli annesine yarar, yaranmasını, işte ne bileyim o halleri o kadar hoşuma gidiyordu ki yani. <laughs> Her sinirlendiğinde şu saçını şöyle yapması Özkan Uğur'un zaten beni ayrı koparıyordu. Yani güzel bir diziydi ya. Orijinal gelmişti o da o zaman. Zaten o sitcom dönemlerine baktığınız zaman birçok dizi orijinal şey, orijinal dediğim yabancı dizilerden uyarlamaydı. O yüzden orijinal gelmesinin sebebi oydu. Yani bir Türk dizisi olmadığı belliydi. Bağırıyordu yani ben yabancı bir uyarlamayım diye. Belki ondan hani hoşuma gitmişti, bilmiyorum. Kaliteli bir işti çünkü. Aa bak bu arada bu listeye almadım Yeter Anne deyince bu listeye almadığım bir dizi daha geldi aklıma. Onu niye almadım bilmiyorum ama ondan da bahsedeyim. Onu bonus diye bahsederim. Onu bonus diye bahsedeyim. Zaten bir numaraya da girmezdi. Videonun sonunda o diziden de bahsedeceğim. Evet. O yüzden şimdi altı numaraya geçelim. altı numara, ben eminim altı numarada bahsedeceğim diziyi şu an birçoğunuz bilmiyorsunuz. Bu videoyu atıyorum, çok izlenen bir şey değilim, kanal değilim. İnşallah bu video tutar da yani. Atıyorum iki yüz kişi izledi diyelim. Bunun belki on tanesi, taş çatlasın beş tanesi belki bu diziyi biliyor. O kadar da iddialıyım yani. Belki beş tanesi veya on tanesi bu diziyi biliyordur. Yani o kadarı bile bilmiyordur. Hangi diziyi diyecek, diyecek olursanız eğer, e, Ferhan Şensoy'un Boş Gezen ve Kalfası. Bu diziyi duyanınız var mıydı? Ee, şöyle bir şey, bu diziyi ben de bilmiyordum. Ta ki geçen seneye kadar. Geçen sene e, YouTube'da gezerken Ferhan Şensoy'un son zamanlar ben biraz e, ilgimi çekmeye başladı. Tiyatro oyunları olsun, işte röportajları olsun. Şu kavuk meselesinden beri zaten e, bir şeyim var. E, o kavuk meselesinden Rasim Öztekin'e kavuğu devredip sonra Şevket Çoruh'a gitmesi var tabii bir de. O kavuk meselesinden beri ben Ferhan Şensoy'a ayrı bir şey duymaya başladım. İlgi duymaya başladım. Gerçekten adam o dönem yapılan bütün absürt işleri, o dönem yapılan bütün kaliteli komedi işleri, hele bir Varsayalım İsmail diye bir dizisi vardı. Var, izledim onu da ama on dakikalık kısa bölümlerden oluşan bir dizi. İlk absürt dizi yapan adam herhalde buydu dedim. Bu kadar güzel, bu kadar kaliteli olamaz dedim. Boş Gezen ve Kalfası da gerçekten ee, acayip absürt, <laughs> acayip komik, acayip böyle gidişatın nereye varacağını tahmin edemediğim bir dizi.
Keşke sonu havada bitmeseydi. Maalesef öyle bir durum var. Biraz sonu spoiler oldu ama oturup izleyin abi. Zaten on on beş bölüm bir şey var. İzleyin. Yani her bölümden keyif alacağınıza eminim. Eğer absürt dizileri seviyorsanız. Sevmiyorsanız zaten yapacak bir şey yok. Şimdi geçelim beş numaraya. beş numarada ne var? beş numarada zamanında Star T V'de yakın zamanda, yani üç dört sene önce yayınlanmış ama tutmamış bir dizi var. Keşke tutsaydı devam etseydi dediğim bir dizi. Çoğu hayranlar bu dizinin zaten tutmasını da istememişti. Kim hayranları? Zaten kim hayranları olduğunu dizinin adını söylediğimde anlayacaksınız. Ben de özledim. Ali Atay. Ee, aa, isimlerini unuttum ya. Oyuncuların ismini unuttum. Serkan Keskin vardı. Ali Atay vardı. Ee, Cengiz Bozkurt vardı ki o diziden bir zaman sonra ayrıldı. O, Onur Ünlü oynuyordu yine dizide. Hatta Leyla The Band olayı da o dizide çok dönüyordu. Burak Aksak bile kendi oynuyordu o dizide. Yani hatta dizi ilk dönem kendiyle dalga geçiyordu. Ya biz İşler Güçler dizisine çok mu benzedik falan filan diye. <laughs> Hatırlıyor musunuz? O havuzda sürekli böyle senaryoları ellerine alıp ya Allah Allah bu lan oğlum ben bu diziyi biliyorum falan filan diyordu Burak Aksak. E oğlum onu benim kuzen yazdı falan filan diyordu. İşler Güçler. Ulan sabaha kadar İşler Güçler dizisini izledim demiyor da gelip burada bize sözde şey fikir veriyor falan filan diye Ali Atay'ı bozmuşluğu vardır Burak Aksak. Yani öyle de kendiyle dalga geçen bir diziydi. Dizi ilkten öyle başlayıp sonradan kendi yolunu çok güzel bulmuştu. Yine böyle bir şeye gitmişti. Acayip, acayip bir absürtlüğe gitmişti. O yüzden o diziyi zaten izlemeniz lazım. Zaten on üç bölüm bir şeydi. Ee, on üç bölümün sonunda da galiba bir finale ulaşıyordu. Ee, o yüzden evet bir finale ulaşıyordu. Hatta Leyla ile Mecnun'un finali bu dizide e, bilenler var. Gösterilmişti. O yüzden yani sırf bu yüzden değil. Oyuncuların oyuncularından ötürü, senaristinden ötürü, yönetmeninden ötürü dizi kesinlikle izlenmeli. Kesinlikle e, göz atılması gereken bir dizi. Absürtlük deyince ben de özledim de bu diziler arasında, absürt diziler arasında bence girebilir. Ne dedim ben ya? Biraz öyle eveledim geveledim. Niye öyle oldu? Anlamadım. Neyse. Evet. dört numaramızda benim doksanların sonuna doğru, doksanların sonu ortası hatırlamıyorum, deli gibi izlediğim bir dizi. İzlerken her seferinde yerlere yattığım bir dizi. Tatlı Hayat. Abi İhsan'la Menekşe'nin atışmaları için bile o dizi izlenir. Diğer karakterleri falan geçtim. İrfan'ıdır, işte Yorgosu'dur, işte ne bileyim yan karakterleridir. Onları geçtim abi. Bu kadar mı bir komik, absürt <laughs> sürekli şey olur? Yani Hatırladıkça gülüyorum ya. Hatta hala bir replik bak aklıma geldi. Düşünün kaç zaman olmuş diziyi izlemeyeli. Şimdi İhsan bir kere şey demişti ya işte sizin oradaki hizmetçi, sizin evdeki hizmetçi bana bana böyle davranıyor falan filan demişti. İhsan da sen kime hizmetçi diyorsun <laughs> falan filan diye. Yani o derece komik olmadı biliyorum, farkındayım. Hiç komik olmadı hem de. Ağzını topla sen kime hizmetçi diyorsun? Yani o işini yapmıyor ki, hizmetçi değil ki falan filan gibi bir şey laf sokmuştu. Araları birbirlerine o kadar güzel laf sokuyorlardı ki yani sırf o laf sokmalar için bile o dizi izlenir abi ya. Sonlara doğru bu dizi de evet biraz şey olmuştu. Artık böyle bitmeye yakın artık işi ne derler, ışığı sönmeye yakın bir şey olmuştu ama yani gerçekten çok iyi bir diziydi ya. Hatırladıkça gülüyor insan. Tatlı Hayat izleyin abi. İzlemeyen varsa izleyin. Bu kadar. Şimdi gelelim ilk üçe. İlk üçteki dizilerde şöyle bir durum var. İlk üçte şimdi sayacağım üçüncü ve ikinci dizi, ilk ve birinci dizi aslında aynı ekipten çıkma. Arada bir tane dizi var. Muhtemelen o dizinin adını söyleyince ikinci sırada insanlar nasıl olur canım onu birinci sıraya koymuyorsun falan filan diyecekler ama benim için bir dizide dediğim gibi komedi dizisi. Bunlar da en çok güldüklerimi ben yazdım. En iyi olanları, en iyi ve en çok güldüklerimi yazdım. Neyse ilk üçe geçeyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Üç numarada Kardeş Payı var. Kardeş Payı abi yakın dönemde ki keşke devam etselerdi. beş ay gibi bir süre verip beş ay gibi bir ara verdikleri için dizi ikinci sezonda tutamadı. Keşke adam akıllı iki ay, üç ay ara verip ee, ne diyeyim size normal sezonsal sezon zamanında yayınlansaydı bu dizi ikinci sezonunda patlardı. Kardeş Payı ekibinin bence hatası şu. Çok uzun süre ara verdiler. O uzun süre aradan sonra dizi yayınlandığında tabii ki ilk ona bile doğru dürüst hani giremiyordu. Sonra da zaten hemen final yaptılar ve dizi bitti. Allah'tan final yaptılar yani. Dizi finalini gördük yani. Finalde işte kahramanlarımızın ne hale geldiğini, ne yollara gittiğini, ne olduğunu gördük. Kardeş Payı'nın şöyle bir şeyi var. Selçuk Aydemir ve işte yazar ekibi bu sefer absürtlüğün dibine vurmuş. Yani Kardeş Payı o kadar absürt bir dizi ki yani sürekli bir absürtlük, sürekli bir şeylik, sürekli nereden ne komedi çıkacağı belli olmayan ve her seferinde sizi böyle e, güldürmeye hazır bir dizi. Sürekli tetikte yani. Bir laf oluyor, o lafta nereden ne çıkacağı, nasıl bir espri türece, türe, türeyeceğini anlamıyorsunuz. Gülüyorsunuz abi yani. O derece güzel bir diziydi Kardeş Payı. Gerçekten iyi bir diziydi. Karakterler zaten karikatürize, acayip karikatür bir karakterdi ya. Hepsi yani, hepsi bütün işte Sezai'sini, Kartal'ı, işte sonradan giren başka karakterler olsun.
İşte Pompacı Deniz'i, Kardeş Feyza'sı, işte Ali ile Metin'i, yani baba, anne hepsi ayrı. Baba, Ali ile Metin'in, işte Ali, Ali Metin, Feyza, Feyza üçlüsün yani. Abi o nasıl bir annedir ya? O, o bile ayrı bir komediydi yani. Düşündükçe düşündükçe gülüyorum ya. Gerçekten her biri ayrı bir tip, ayrı bir komedi. Yani hepsine oturup ayrı ayrı dizi bile yaparsın yani. O derece güzeldi. Böyle bu kadar konsantre, bu kadar ve o iş bir saatlik bir işti yani. Bir saatlik bir dizi. Hani sonradan bir diziye Emrah Kaman girmişti. Yazar grubu olarak da, yazar grubuna da Emrah Kaman, Kaman girmişti ve dizi zaten uçmuştu. O da ayrı bir durum. Emrah Kaman bu arada bir dizisi daha var. Ee, İbreti Alem diye, o da çok güzel bir dizi. Bak o da, onu da buraya koyabilirdim. Niye unuttum bilmiyorum. İbreti Alem'i de izlemenizi tavsiye ederim. Zaten kısa bir dizi o da. Yani çok bölüm yok. on bölüm falan filan. Müjdat Gezen, ee, Zafer Alagöz vardı dizide. Emrah Kaman da kendisi oynuyordu. Emrah Kaman oynuyor muydu dizide? Yok, oynamıyordu galiba. <laughs> Yani o da çok güzel bir dizi. Eğer Kardeş Payı'nı seviyorsanız, sevdiyseniz ee, İbret Alem'i de seversiniz. Onu da bir izleyin abi. Ona da bir göz atın. O da güzel bir dizi. Şimdi geçelim iki numaraya. Şimdi abi iki numaradaki dizimiz aslında iki numaradaki dizi komedi dizisinin yanında, komedinin yanında bir de dramı çok fazla veriyordu. Yani dramı çok fazlaydı. Hatta ben bir komedi dizisinden bu kadar çok güzel şarkı çıktığına ilk defa şarkı şey şahit oldum. Nedir o dizi? Leyla ile Mecnun. Abi Leyla ile Mecnun gelmiş geçmiş en absürt dizi olabilir. Bakın en absürt dizi olabilir diyorum. Yani bu kadar zamanla oynayıp işte tarihte sürekli bir yerlere gidip geriye dönen, geçmişe giden, geleceğe gelen, işte uzaylıları konu eden, bir gün hop burada, bir gün hop şurada. Yani acayip bir diziydi. Ha yani dizideki olayların nereye bağlanacağını, nereye gideceğini zaten anlamıyorsunuz. Ama bunların yanında acayip bir de drama vardı dizide. Acayip ve o dramanın dramayla komedi, absürtlüğü bu kadar iyi yoğurabilen, bu kadar of diye önümüze sunabilen bir dizi ben daha görmedim. Yani bu Leyla ile Mecnun'un eşi benzeri yok bak gerçekten. Ama hani dediğim gibi sadece komedi dizisi olarak değerlendirirsek en iyi komedi dizisi diyemeyeceğim. En iyi komedi dram dersek evet olabilir. Bir komedi dizisinden zaten bu kadar çok dram, bu kadar çok damar şarkı, damar mı diyelim artık ne diyelim, şarkıda çıkacağını ben hani beklemiyordum. Ali Atay'ın şu an YouTube'da bilmem ne de bakın abi o diziden çıkmış o kadar çok şarkı var ki. Eğlenceli şarkılar da var bu arada. İşte ne o? Kireçburnu Çakalları mıydı? Neydi o şarkının adı? O şarkıyı da çok severim bu arada. <laughs> Pazara Kadar diye bir şarkı var. Uyarlama biliyorsunuz. Onun dışında işte Zaman Zaman şarkısı ben de özlem ben de özledimdeydi herhalde. Yalan şarkısı var mesela yine o dizide çok çalan.
İşte ne var başka? Ee, Ali Atay'ın Ayrılsam. Neyse işte şey yapamadım. Bakın abi gerçekten şarkıları bile, dizinin şarkıları bile, dizide çalan şarkılar bile hit olabilecek şarkılar. Ha şey var işte Yokluğunda. Ha bir de Yokluğunda'nın şey versiyonu var. E, <laughs> Nadia The Band diye bir şey var. Ben onu daha çok seviyorum nedense. O şarkı daha hoşuma gitti. Yokluğunda, yokluğunda nefrete dönecek. Biliyorum bu sevda yokluğunda diye bir şarkı. Ben bu versiyonu daha çok seviyorum nedense. Normal yokluğunda dram olanı değil. Ama neyse çok konuştum hemen. Çok konuştum. İki numaraya geçeyim abi. Şey iki numara değil zaten ya, pardon. Bir numaraya geçiyorum. Ve benim bir numaram ve benim bir numaram abi İşler Güçler. Abi bu dizi e, nedense benim, ya bilmiyorum, ben bu dizi ilk çıktığında izlemedim. Ben askere gittim, kısa dönem askerlik yapmıştım o dönem. Yaşım daha kaç, yirmi beş falan filan. Askere gittim. Askerde bana anlatıyorlar bu diziyi. Yok şöyle, yok böyle, yok şöyle iyi, yok böyle bir komedisi var, yok işte kendilerini oynuyorlar falan filan. Böyle anlatıyorlar da anlatıyorlar, anlatıyorlar da anlatıyorlar. Abi askerden döndüm. Ya dedim nasıl bir bakayım falan, nasıl bir şeymiş falan filan. Abi diziye aşık oldum ya. Bu kadar hani kendilerini oynaması zaten orijinal bir mevzu ve sürekli komikler, yani sürekli bir komedi var, sürekli bir başarmaya çalışma çabası var ve bunu o kadar komik bir dille anlatıyorlar. Dizideki karakterler Salih abi, işte Sadi Celil Cengiz'in kendisi, Sadi Celil Cengiz'in kardeşi ayrı, işte Vedat. Kardeşiyle Vedat'ın zaten sadece Zehra'ydı herhalde kardeşin, işte Vedat'la kardeşi Zehra'nın zaten maceraları ayrı bir komedi. Yani Sadi'nin işte şey e, belalısı neydi o kızın adı ya? Ha, neydi adını unuttum. Belalısı bir kız vardı. O kız ayrı. Jale, Jale'ydi galiba o da. Jale miydi bilmiyorum. Yani abi dizide her şey vardı. Onur, Bumcu Onur. Bumcu Onur konuşamıyor <laughs> ama her konuştuğunda yani gülmekten yerlere yatırıyor. İşte biz kızı istemeye gittik, biz beklemiyorduk böyle bir şey, ailecek şaşkınız falan filan. Zaten bundan filmi de çıktı. Abi çok karakterler o kadar güzel, o kadar bir de hani absürttü ama tadında bir absürtlüğü vardı ve full komedi. Dram hatırlamıyorum ben o dizi. Taş çatlasanız bir bölümünde dram vardır. O da Feride ile aralarında işte geçen bir dramı vardı. Ağlıyordu işte. Ee, Ahmet Kural yine bir yerde ağlıyordu işte falan. Onu hatırlıyorum sadece. Onu tam hatırlamıyorum çünkü full komedi bir diziydi ve ben bu diziyi iki kere izledim abi. Üçüncüyü de yine tekrar oturup izlerim. Vallahi o derece güzel bir diziydi. Bilmiyorum ya, İşler Güçler gerçekten bence bunlardan daha güzel. Benim en üstte koyduğum bir dizi. Daha onun üstüne çıkacak bir dizi şey yapamadım. Bulamadım, göremedim.
Neden bilmiyorum. Şimdi şurada e, Avrupa Yakası'nın döneminde Yeter Anne zamanında, pardon, sitcom şeyi vardı. Heh, e, hangi diziydi o? Bonus olsun bu da. Avrupa Yakası zamanında e, Yeter Anne, Avrupa, Avrupa Yakası Yeter Anne zamanında bir dizi daha vardı. Dadı. Dadı dizisini niye buraya almadım bilmiyorum. Dadı dizisi de çok komik bir diziydi aslında. Bayağı iyi bir diziydi. Sonradan Dadı dizisini tabii ki alıp Tayfun Güneyer yazmasaydı, yani diziyi baştan sona kadar izleyen insanlar varsa zaten o farkı anlayacak. Ben o diziyi izliyordum her bölümünü. Son bölümlerine doğru dizide böyle bir farklılık vardı. Diyaloglarda olsun, bilmem nelerde olsun. Sonra bir baktım dizinin senaristi Tayfun Güneyer olmuş. Dizinin zaten o zaman tutmadı. O dizide yayından kalktı yani. Saçma sapan bir hal almıştı çünkü. Tayfun Güneyer o diziye el atmasaydı Dadı dizisi gerçekten akıllarda daha komik kalırdı. Abi niye el atıyorsun ya? Tamam sen iyi bir senaristsin ama senin yazdığın senaryo yani neyse şimdi abi adama da şey yapmayayım yani. Ben o adamın yazdığı filmleri, dizileri açıkçası çok beğenmiyorum. Bir yılan hikayesini beğenmiştim zamanında. Ondan sonra bir Ağa Kızı yapmıştı. Bak o dizi güzeldi. Onu keşke devam ettirseydi de niye yapmadı bilmiyorum. Neyse. E, liste bu kadar. E, bu listeye daha ekleyebileceğim, bonus olarak ekleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Hmm. İbret Alem dedik bonus olarak. E, Dadı dizisi dedik bonus olarak. Başka da ekleyeceğim bir şey yok. Sizin de gelmiş geçmiş, yani gelmiş geçmiş değil mi? Sizin de zamanında izleyip de unutamadığınız, keşke tekrardan yapılsa, tekrardan, aslında harbiden ya bu diziler tekrardan çekilse çok güzel olur. Tekrardan uyarlansa, tekrardan güzel bir kadroyla karşımıza çıksa, Sihirli Annem gibi değil bu arada. <laughs> Karşımıza çıksa izlesek dediğiniz diziler var mı bu listenin dışında? Varsa lütfen alta yorum yatın, yorum atın. Hep beraber e, bakalım, izleyelim. E, ben de izlemediysem, benim de izlemediğim varsa şey yapalım. Ha, bu arada varsayılan İsmail vardı buna bonus olarak. Neyse, videoyu çok uzattım. Çenem yine çok düştü. Çenem düştükçe de konuyu çok dağıtıyorum. O yüzden videoyu da burada sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.